Sizlerin takdirine bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Başka liste önerge var mı diye sordum. Evet. Herhangi bir şey çıkmadı.
Söz hakları
Ee, hemen vereyim Ceylan Bey. Şimdi efendim, yani Edirne'de de sizin borunuz ötüyor. Ne diyelim İsmail Hanım yani.
Öyle bir şey yok. Biz herkes eşitiz.
Ne yapalım yani.
Sayın Başkan, komisyonlarda yaptığınız yanlışı burada da yapıyorsunuz.
Şöyle, hayır, şöyle o zaman C H P çok daha çalışacak, kendini halka çok daha iyi anlatacak, halk da onlara oy verip daha çok üye seçecek. Demek ki bu anlatımda ya da halkın oyunu seçmede, almada bir sıkıntı var. O sıkıntının kaynağı da biz değiliz. Yani bir ne yapalım? Ee, burada bir öz eleştiri belki gerekir. Yani e, biraz C H P'li arkadaşlarımızın kendilerine bakması, yıllardır sürdürdüğü politikayla ilgili oturup bir ne beyin fırtınası yapması kendileri için iyi olur. Ama tabii demokrasimizin güzelliği, sizler meclistesiniz. E, elbette e, eleştirileriniz olacak. Beğenmediğiniz şeyleri protesto etme hakkınız olacak. Hukuki çerçevede. Her şey olacak. Ama e, bu da nihayette bir seçim. elli üyeli meclisimizde denetim komisyonu seçim seçimle seçildi diyor. Seçimle geri göreve geliniyor. Biz de gizli oy açık tasdikle bu işi yaptık. Şimdi gizli oy açık tasdik deyince e, İsmail Hanım, yani tarihe gitmek tabii ne kadar burada şu anda gerekli ama yani e, C H P'nin tek başına iktidara geldiği seçimlere bakarsanız sandıklarda C H P'nin bayrağı vardır. Oturan görevlilerin hepsi C H P'lidir ve çok enteresan açık oy gizli tasdiktir.
Gündem maddesiyle ilgili e, komisyonları da işin içine soktuğumuz zaman farklı bir durum ortaya çıkıyor.
Evet.
Denetim komisyonundaki seçim konusunda haklısınız. Ama geçen hafta Antalya'daki seminerlerde de birçok ille karşılaştık. Hepsiyle görüşme şansımız oldu. Biliyorsunuz yine bir e, maddemizde, iç maddemizde komisyonlarımız üye tam sayısının fazlasından oluşur ise, yani elliyi geçen bir üye katılımıyla komisyonlar oluşur ise o zaman hem grubu bulunmayan siyasi partilerden hem de bağımsız üyelerden meclis isterse üye alabilir.
O doğru.
O doğru. Dolayısıyla Edirne'de bahsettiğiniz olmak üzere oradaki arkadaşlarla da görüştük. Her il genel meclisinde mutlaka bir de olsa iki de olsa elli tam sayısını geçtiği için Afyon için konuşuyorum. Her muhalefetten mutlaka e, komisyonlara il genel meclisi üyeleri alınmış durumda. Benim gördüğüm sadece Afyonkarahisar'da elliyi geçmesine rağmen muhalefetten hiçbir arkadaş bu komisyonlara dahil edilmemektedir.
Komisyonun söylediğiniz doğru. Ee, isterse bir siyasi parti veya bağımsız üye bir tane olsun, isterse komisyon alabiliyor. Ona bir şey demiyorum yani. Ona bu şekilde cevap veriyorum sadece. Murat Bey buyurun.
Meclisi saygıyla selamlıyorum. Yerel parlamentolar aldığı kararlar ve uygulamaları ile büyürler. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yatırım programında yol, su, kanalizasyon hizmetleri başta olmak üzere mücbir sebepler dışında yatırım programı gerçekleşme oranımız nedir? Teşekkür ederim.
Bir sebepler dışında gerçekleşen oranla gerçekleşmeyen oran nedir diye yol ulaşım ve su kanalizasyonla ilgili soruyor herhalde. Bunu tabii herhalde idaremiz gerek hazırlığı yapıp cevap verirler diye düşünüyorum. Murat Bey.
İşimiz kalmadı e, başkanım.
Genel değil, şey olarak soruyor.
E, genel mi?
Genel
E, şöyle teknik imkanlar sebebi, sebebiyle e, yapılması mümkün olmayanları zaten yatırım programından çıkarttık. E, diğer e, yapılması muhtemel olanları da e, yap, yapılma oranı yüzde doksan beş seviyesinde.
yüzde doksan beş seviyesi.
Evet.
İl Genel Meclisimiz tarafından yapılan. Onun hakkında tam bir detaylı bilgi alamadık. Şu anda ne durumdadır? Kim işletmektedir? Bu konuda bilgi alabilir miyim?
Evet, bu da yapıldı. Olimpik ölçülere haiz bir havuz. Önce üniversiteye verildi. Ee, üniversite bir açtı burayı. Baktı ki aylık işletme giderleri çok yüksek, kapattı. Sonra şu an Afyon Belediyesi'nde bu havuz tahsis edildi. Özel idarece. Bizden önceki dönemde tahsis edildi. Afyon Belediye'mizde Gençlik Spor Bakanımızın geçen yılki Afyon ziyaretinde konuyu izah etti. Sanıyorum orada, oradan önemli bir rakam belediyemize hibe olarak geldi. O gelen hibeyle onlar da tadilat işine başladılar. Yani yüzme havuzu olarak faaliyete geçecek diye basında okudum arkadaşlar. Siz de okumuşsunuzdur.
Veri meselesi müteaddit defadır gündemimize geliyor. Öncelikle ben denetim komisyonunun seçiminde e, tecelli eden sonucu herkesin saygı duymasını istiyorum ve herkese de teşekkür ediyorum. Kendilerini muhalefet olarak nitelendiren arkadaşlarımız arzu ediyorlarsa ihtisas komisyonlarının seçimine aday olabilirler. Bunda bir sakınca yok. Her kimse ortaya çıkmıyor, aday olmuyor, ondan sonra da bize niye vermiyorsunuz diyorlar. Alper Bey'in söylediği konu gayet sarih ve açık. Verilir demiyor yönetmelikte. Verilebilir diyor. İhtiyaridir ve buna da karar verecek olan İl Genel Meclisi'dir. Arkadaşlarımız arzu ediyorlarsa önümüzdeki dönemlerde aday olabilirler. Seçime iştirak edebilirler. Çıkan sonuçlara da herkes saygı duymalıdır. İlla ki bu konunun müteaddit defalar gündeme getirilmesi biraz siyasi gerekçelerle ortaya konmuş bir durum olarak değerlendiriyorum. Teşekkür ediyorum.